Gazze'de yirmi bin üzerinde insan öldürüldü. Geç. on binden fazla çocuk öldürüldü. Geç. Bu ne ya? Gazze, Gazze, Gazze. on iki yaşında kız çocuğunu öldürdüğünü açıklayan asker öldürmek için bebek aradıklarını ama bebek bulamadıklarını, buldukları takdirde zevkle öldüreceklerini söylediler. Geç. İki buçuk milyon Gazze'li yerinden edildi. Susuzluktan, açlıktan ölüyorlar. Geç. Geç. Fosfor bombası kullanıldı. İç organ. Aman. Ne? Atatürk formasıyla sahaya çıkmalarına izin verilmedi. Suudi Arabistan'da o ne demek bu ya? Formayla sahaya çıkmalarına izin verilmedi. Duydun mu? Hemen sosyal medyayı ayağa kaldırıyoruz. Bu ne demek ya? Sesimizi çıkarmak zorundayız. Kimse benim insanlığımı insanlığımı sorgulayabilirler ama laikliğimi asla sorgulayamazlar.